UEFA Euro elemelerinden Türkiye Ukrayna'dan hepinize iyi günler sevgili seyirciler. Ben spikeriniz Emir Taha Demir.
Ben yorumlayıcı Cemre Nurkaya. Bugün arkadaşlar Ozan Tufan'dan tekrardan aynı performansı bekliyoruz.
Evet, Türkiye Ukrayna'ya karşı. Hadi bakalım.
Ozan Tufan aynı performansı istiyoruz.
Evet, Ozan Tufan diye bağırılıyor. Şimdi Burak Yılmaz, Burak Yılmaz, Burak Yılmaz, Burak Yılmaz, Burak Yılmaz verdi. Ozan kafa korner. Korner maalesef.
Olsun, sıkıntı yok.
Evet, Ozan Tufan için sıkıntı değil. Şimdi Hakan kafa. Şimdi Ozan yapma. Penaltı iddiası. Eller havada, penaltı değil.
Ozan ne yapıyorsun Ozan?
Neyse, diğer maçta da böyle bir olduydu. İrfan Can Kahveci. İrfan Can. İrfan Can tek başına ilerledi. Yapma. Diğer maç Türkiye-Ukrayna maçında Türkiye 1-0 yenmişti.
Diğer maçta 4-0 Türkiye yenmişti.
Evet.
Ozan Tufan sayesinde.
Evet. Şimdi Ozan Tufan'a gelen top kafa korner. Korner. Şimdi Kenan Karaman. Burak Yılmaz'a verdi kaf. 24. dakikadan 25. 26. dakikadayız.
Hiç sıkıntı etmeyin.
Şimdi Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak. Burak. Şimdi kaleciyi kendine çekti. Burak şimdi Ozan ve gol! Bir kafasına geldi, göğsüne geldiği için vuramamıştı. Ama vurdu, golünü attı.
Ozan.
Sen nesin be oğlum? Sen nesin be oğlum? Şu pozisyona bak. Offside iddiaları. Karar devam. 31. dakika 1-0.
Televizyona izleyenler için mesajlar geliyor arkadaşlar. Ozan Tufan kalp diye.
Gol! İrfan Can! İrfan Can yapmayın.
İrfan'a da bir şeyler oluyor. Yapamıyordu.
Evet İrfan Can, ne yaptın oğlum? Pas verecekmiş normalde ama olsun. Tam 5 dakika sonra gol geldi. İrfan Can Kahveci. İrfan yapma. Şimdi savunmamız çöküyor. Savunmamız çöküyor. Miri yapma. Uğurcan Çakır.
Aferin. Kalecimiz de iyi hocam.
Kalecimiz çok iyi.
Tebrik ediyorum kalecimizi.
Devre ilk yarı bitti sevgili seyirciler. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. İkinci devreye başladık.
Hoş geldiniz sayın seyirciler.
İrfan Can, İrfan Can, İrfan bıraktı. Yılmaz sen nasıl kaçırıyorsun? Zaten Portekiz'e karşı penaltı kaçırmış. Hakan sen onu nasıl veremiyorsun? Kurbanın oldum. Çağlar Söyüncü yoksul şimdi ya. Şimdi vurdu. Ah şimdi Burak verdi pasını. İrfan Can gol! İrfan Can! İrfan Can Kahveci. Ne yaptın İrfan Can? Kitap yazdın İrfan Can. 3-0. Ne yapıyorsun? Hocam en fazla 6 atarız biz değil mi 6?
Tabii ki de hocam.
Şimdi kitap yazan şairimiz Burak Yılmaz.
Daha 62. dakikadayız. Gol!
Gol! Gol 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 gol.
Hocam 4-0 ne düşünüyorsunuz?
Hocam ben bir şey düşünemiyorum. Efsane olduğu kesin bu arada. İrfan Can Kahveci tekrar ya oraya pas mı verir?
Haydi. Ya ne yapıyorsun ya?
Ya o.
Hadi.
Ozan Tufan.
Ben
Merih Demiral yoksul verdi pasını. Şimdi İrfan Can, İrfan yapma.
İrfan al İrfan.
Şimdi İrfan Can Kahveci de top. Burak Yılmaz'a pas gitmedi. En fazla Türkiye 5 atar. İnanıyorum. İnanmak lazım. Şimdi Ozan Tufan, Ozan Baba geldi. Baba yak. Baba. Aa! Ozan'a bugün bir şeyler olmuş.
Olsun hocam, bugün de İrfan'ımız var.
Evet.
Hocam son 3 dakika, 2 dakikamız kaldı. Hadi son dakika.
Hadi bakalım. Ozan ya ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Her zaman 4-0 yeniyoruz. Neyse bunu da 4-0 hallettik.
Diğer maçı da 5-0, 6-0 halledeceğiz hocam.
Halledeceğiz inşallah. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz sevgili seyirciler. Bir sonraki maçtan sonra görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.